Orijinal bilezikte içinde TS damgası, TS numarası ve 22 ayar damgası vardır. Bir tane örnek veriyorum size. Kesseniz yumuşak ve şu şekilde olacaktır. Yani şu şekilde.
Yani metal gözükmeyecek mi?
Metal, altın çok ayrı bir rengi vardır. Onu rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Kesilmesi kolay. İstediğiniz yerde kesersiniz ama altının kendi has rengi vardır. Çok güzel bir rengi. Onu göreceksiniz.
Başkanım bana doğru onu tutup bir bakabilir misiniz? Bakabilir miyim? Bir bakın.
Evet. Şey olur. Bakır rengi olur. Beyaz gümüş karışımlı olur. Yani olur da olur ama altının şu rengi ne hiçbir şeye benzetemediler. İşte olay bu. Buradan doğru yakalıyorsunuz. Altın olduğu belli.
Nasıl?
Yani davacıyız.
Onlar sahte mi abi?
Hayır, bunlar 22 ayar. Şöyle tek tek göstereyim ben size. Hani zoomlayacaksınız çünkü. Mihenk taşı. Ata çeyreğimiz var mı oğlum? Çetin. Buyur başkanım. Doğan Haber Ajansı'ndan daha önceden WhatsApp grubunda atmış olduğum gümüş bilekliği altın, yani bizim atölyelerde hayatını bitirmiş insanların altını, gümüşü altın kaplama yaparak bütün Türkiye'yi yine kendi meslektaşlarını, kuyumcularını dolandıran, müşteri olarak getirip satan bir şebekeye yönelik operasyonumuz oldu. Kıl payı kaçırdık elimizden ama sonra emniyete anında bildirerek emniyet yolda kendilerine aldılar ve cezai işlemi yaptılar. Bunun gibi çok fazla olay var. Yani maalesef tabii çok acı bir olay. Bunun üstüne bütün WhatsApp hattımız, yani Türkiye'de kurulu Kuyumcular Derneği Başkanları olarak WhatsApp hattımız var. Anında birbirimize iletişime geçiyoruz. WhatsApp'tan şöyle bir altın gelmiştir, sahtedir, bizde satıldı, alan arkadaşımız mağdur diye, siz de mağdur olmayın diye bütün Türkiye'ye anında yayıyoruz ve geldiği anda aynı şekilde yakalanıp Emniyetten de savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz. <clears throat> Organize nitelikli dolandırıcılığa sokmak için uğraşıyoruz. Çünkü bunların belini kırmak için ancak bu şekilde yapmamız gerekir ki doğrusu da budur. Onların yaptığı nitelikli dolandırıcılık. Buradan da vatandaşlarımıza söylediğimiz, yani altın alan insanlara söylediğimiz, dernek üyesi olan kuyumculardan altın alsınlar. Mutlaka Kuyumcular Derneği'ne üye olan, yani çünkü dernek başkanlarının yaptırım gücü olduğu için zaten dernekte üye olan insanların, kuyumcuların onlara kesinlikle tenezzül etmeyeceğinden dolayı, yani ufak tefek böyle dolandırıcılık gibi şeyleri kesinlikle tenezzül etmeyeceklerinden dolayı dernek üyesi olan kuyumculardan alışveriş yapmalarını özellikle rica ediyorum. Yani nasıl sizin anlamanıza, vatandaşın anlamasına imkan ve ihtimal yok. Birebir aynısıdır. Çok güçlü altın kaplama da önceden üstüne asit damlatıyorduk. Yani kezzap o köpürerek veriyordu. Çok güçlü kaplamalarda o da yok. Keserek anlaşılıyor. İçindeki metali görüyorsunuz. Sertliğinden anlaşılıyor. Gramı da çünkü birbirine yakın, aynı gramlara denk getirdiler. Sertlikten onun da oluşumunu içine gümüş katarak bulmuşlar. Keserek anlaşılıyor ve mihenk taşına kesip de sürttüğünüz zaman o zaman ortaya çıkıyor. Bunun için mutlaka kuyumcunun dışında ve bu mesleğe yıllarını vermiş kuyumcuların dışında anlaşılması çok zor. Bileklik buraya geldi diye hemen polise haber verdim. Yani asayiş çok kısa zamanda intikal etti olay yerine. Buradan polislerine hepsine çok teşekkür ederim. Fakat WhatsApp'ta yazıştığında dolandırıcı anında dükkandan kaçmak suretiyle bekleyen arabaya doğru koşa koşa gitti. Arkadaşımız peşinde, biz de peşinde. O sırada araba çalışıyordu, araç çalışır vaziyetteydi. Yarısı içeride, yarısı dışarıda, yani koşarak kapıyı açtı. Vücudun yarısını içeride, yarısını dışarıda, kıl payı kaçırdık. Asayiş bu konu üstünde çok iyi durarak kısa zamanda yakaladı ve hala adli mercilerde dolandırıcılıktan dava açılmış durumdadır.